Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel güneşli bir gün. Çok iyi bir yağmur yağmıştı. Taşlar da tertemiz. Bir akarsudayım. Akarsu tarafındayım daha doğrusu. Umut ediyorum ki, niyet ediyorum ki şöyle baştan güzelce bir niyetimi edeyim. Güzel kristal yapılar bulabilmeye, farklı hoş taşlar bulabilmeye, değerli süs taşlarımızı bulabilmeye diye ve de sizlere bunları güzel, iyi bir şekilde yansıtabilmeye. Bu bölgede birazcık kırmızımsı böyle çilek kuvars dedikleri tarzda, kuvars tarzında, turmalin yapısı şeklinde ağırlıklı kuvars ailesine ait taşlar var. Onlardan sizlere bulabildiklerimi, dediğim gibi en güzellerini arayıp bulabildiklerimi göstermeye niyet ediyorum. Evet, sizlere burada turmalin özelliği olan taşlar, yani turmalin özelliği demeyeyim de yanlış bir kelime de kullanmak istemiyorum. Turmaline benzeyen mi diyeyim, nasıl diyeyim? Şöyle. Anladığım kadarıyla ben de taşların isimlerini yeni öğrenmeye başladığım için bu bir turmalin olsa gerek. Şuraya dikkat ederseniz orada kuvars yapıyı görebilirsiniz. Böyle kütleler şu an olduğum bölgede fazla. Ama bunlardan almak istemiyorum. Hatta gene bir dahaki geldiğimde bulabilmem için güvenli bir yere <laughs> koymak istedim şimdi bunu. Şöyle bırakıyorum. Daha sonra turmaline ihtiyacım olduğunda gelip onu buradan alacağım. Çünkü şu anda ağır olacak bana. Bakın bunun üstünde de var.
Şöyle bir şeyimiz var. Suyun kenarında olunca bu taşları, ups, işte bakın bu bir ham kütle. Şu an gerçekten alınabilecek bir turmalin buldum. Ama bir de şurada bir şey daha var. Bunları bir parlatayım. Vay canına. Burada gerçekten kütleler halinde güzel, temiz turmalinler bulabiliyoruz. Şunları bir yıkayayım. Şurada. Şu bir. Şunu çok bakar mısınız? Bu gerçekten iyi bir parça. Onu da koyalım. Şurada bulduğum bir şey var. Transparan. Yani transparan demeyeyim de camsı. Bu da aynı şekilde. Bunları alacağım. Zaten küçükler. Bunları bırakmak olmaz. Ama burası gerçekten <laughs> şöyle bir iki çuval turmalin bulabilecek bir yere benziyor. Bir dahakine özellikle turmalin için gelebilirim. Çok güzel, temiz, bembeyaz görünen kuarslar var. Daha çok süs taşı olarak kullanabileceğimiz yapılara da denk gelebiliriz. Taşlara da denk gelebiliriz. Bu ne? Bunu bir yıkayayım. Evet, bu da kuars. Kuars'ta o kadar çok fazla isim var ki ne şekilde isimlendireceğimi açıkçası bilmiyorum. Ve de onlara isim koyarken de, isimlerini anlatırken de bilmediğimi <laughs> ifade etmem gerekiyor. O yüzden ben genelde süs taşları olarak isimlendireceğim. Yani toplam bir şekilde söylemek istediğim şey süs taşı olacak. Yalnız burada farklı farklı şeyler var. Şunu bir yıkayacağım. Bir de şurada bir şey gördüm.
İşte bunlar kuvars yapılar. Şöyle. Bunları almıyorum çünkü evimiz bunlarla dolu. Ha, şunu belki bir. Şunu bir yıkayayım. Evimiz bunlarla dolu olduğu için artık koyacak yerimiz yok. Yakında tamburlamaya başlarsak bunlardan bol bol gelip toplamayı istiyorum. O yüzden şimdi almıyorum. Şöyle yapayım. Bunları alacağım yanıma. Bırakmak istemiyorum bunları. Şu arkadaşın üstüne koyayım. Bir şey gördüm şurada gene. Yani ah, o an almam gerekiyordu onu. Şöyle bir şey var. Bunda bir şeffaflık var. Normalde benim çekicim olur yanımda. Şimdi onu çıkartmadım. Bu burada bir dursun. Onun için çekicimi çıkartayım. Ama öncesinde şunu görmüştüm. Evet bakın. Buna da şöyle. Çok hoş. İşte böyle çok hoş. Ben şu çekicimi bir çıkartayım. Şurada güzel bir taş buldum. Onu sizlere göstermek istiyorum. Çekicimi çıkarttım. Çıkartmak istediğim taş şurada. Yer yer transparan. Evet. Ama aradığım şey o değil. Daha çok odaklandığım şey kristal yapılar. Daha çok kristal yapılara odaklanıyorum. Bugün onlara odaklıyım daha doğrusu. Umarım güzel kristal yapılar bulurum ama bunları yanıma alacağım. Bunları bir çantama koyayım. Sonrasında en güzel taşları sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir şey buldum. Buradaki yapılardan farklı.
Çok farklı renklerde burada şöyle bakın. Bunlar. Özellikle şu. Burada büyük büyük kütleler bulabilmemiz mümkün. Özellikle pembe ve çilek var. Şurada mesela bir tane var. Çıkartabilecek miyim? Şunları alabilirsem. Altında bir şey var ama. Hah, çıktı. Bu büyük bir kütle. Bakın. Somon şeklinde. Büyük bir kütle. Şuradaki daha büyük bir kütle. Bunlar çok güzel desenleri var. Bunları tamburlu halleriyle düşünüyorum. Bir yandan da parlak parlak durduklarında gerçekten çok güzel dururlar. Şu arkada çok güzel beyaz var bir tane. Şunun yardımıyla alayım. Bakın. Çok temizler, güzeller. Ama bunlardan çok fazla var. Ah, dediğim gibi hedefimden şaşmamam lazım. Yoksa gene traktörlerce şunu bir temizlemek istiyorum. Taşımız olacak. Artık koyacak yer bulamayacağız. Evet, bu da içinde kahverengilikleri var. O burada kaldığı için ki sararma değil.
Güzel bir taş. Bunu da alacağım. Ama burada fazla bekleme yapmamam gerekiyor. Bir yerde çok fazla kalıyorum. O yüzden ah, şurada vardı bir tane. Hemen. Wow, çok güzel. Bakar mısınız? Vay canına, bu gerçekten çok güzelmiş. Bunu da alalım. Bunu da bırakmayalım. Tekrardan farklı ve güzel bir şeye rastladığımda sizlerle bakıyorum bu arada bulabilir miyim başka bir şey diye. Şurada yok. Tamam, dediğim gibi devam edelim. Hemen ondan çok fazla gene uzaklaşamadım ya. Bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel. Pembe kuvars. Şu arkadaş ne? Orada böyle bir grimsi bir şey var. Ya işte bir şeffaf bir kristal olamıyorsun sen. Seni yıkayalım. Oo, çok güzelmiş. Bu kamerada tam olarak görünmüyor sanırım ama bu gerçekten çok güzel bir renge sahip. Bunu alıyorum. Şurada var. Bu da çok uçuk pembe. Bu da çok fazla görünmüyor. Ups. Ama bunda ışık geçirgenliği. Gerçi ışık geçirgenliği hepsinde var. Bunu da alacağım. Ya. Onu da alacağım, bunu da alacağım derken evet. Yavaş yavaş gördüğüm taşı almayı bırakmam lazım. Dediğim gibi her taraf taş. Bakın şu taşların şeyleri çok farklı. Görüyor musunuz? Bakın içinde ritüller var. Böyle tırtıklı bir yapısı var. Şöyle. Çok tatlı, çok güzel. Şurada bir yapı gördüm. Şu. Ups. Oo, oo, oo. İşte bu. Aranan kan bulundu. Hemen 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 yıkayalım. Uf, bu işte istediğim şeyde. İstediğim şeffaflıkta.
Daha iyisi olur mu? Evet olur ama bu ne demektir? Eğer bu buradaysa bunun gibi başkaları da var. Bunu çok sevdim. Şurada biraz takılmak istiyorum. Onu bulduğum yer burası. Eğer bundan bir tane daha bulursak. Bulur muyum? Hadi bulayım ya. Böyle şeyler gerçekten hazine gibi. Şurada bir bakın. Bu da çok güzel. Camsı bir şey. Şuradaki özellikle şu kısım. Hemen buna bir bakalım. Evet. Bakın çok tatlı. Bu tarz taşlara duyduğum kadarıyla karnelyan diyenler, yani diyenler değil, karnelyana benzeyen taşlar. Yani tam karnelyan diyemem, bilmiyorum çünkü gerçekten. Tam şunun içinde var işte bir şey bakın. Ama şöyle. Karnelyan diye araştıracak olursanız, duymayanlar için söylüyorum. Duyanlar bilirler. Ne demek istediğimi anlarsınız. Bunu da buraya ekliyorum. Burada çok fazla çeşitlilik var. Bakın şunlar da içinde güneş olan, güneş ya da limon diyorlar şunlara. Şuna. Özellikle şuna. Şu arkadaki de şöyle dikey. Aa, bu kalsedon olabilir. Evet, kalsedon olabilir. Bunları da alalım. Şu şeffaf yapıdan bir daha bulabilir miyim? Çekicimi unutmayayım. Çünkü o benim için çok işe yarıyor. Şöyle bakıyorum hala. O şeffaf yapıdan bulmaya çalışıyorum. Çalışacağım. Ve bulduğumda da Tekrardan sizle konuşmaya başlayacağım. Şurada bir kuytu köşedeyim. Genelde buralarda sevimli şeyler bulabiliyorum. Şöyle. Bakayım. Üstünde şöyle iki basamak gibi bir şey var dokusu. Şu gene kuvars, biraz turmalin karışımı. Güzel bir taş. Yine bir kuytudayım. Geçtiğimiz günlerde böyle bir taşta, bakın bu da güneş kuvars dedikleri jeot ta denk gelmiştik. Bu da aslında onun oluşumuna yakın bir şey. Şurada. Kocaman bir kütle. Ama geçen seferki gibi açık değil kristalleri. Şu kısımda. Şu arkada çok güzel bir pembe var. Rengini de buradan görebiliriz. Bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel. Onu da almayacağım. Şunun üstünde de böyle farklı farklı oluşumlar var. Bir taraftan jeot bakıyorum. Gene bulabilir miyim diye. Şurada bir şey buldum. Onunla savaşıyorum. Şu. Yapısı biraz farklı. Ama çoğu zaman kemik çıkabiliyor. Yani yapısı. Ups.
Kırdım mı ne ya? O değil. Şu şu. Ya hadi oynuyorsun, çık. Aslında onun yanında başka bir şey daha var da. Ay, çok inat etti ya. Devamını da göremiyorum, gözüme otlar giriyor. Şekli üçgen. Yani bir başka bir yapının kristal denen şekli olabilir. Şunu çıkartmaya çalışacağım ben. Buymuş. Şöyle duruyordu ve şöyle. Şu şekilde. Ama o bakın bunların içinde çok güzel. Ups. Şurada bir parça var. Şu. Şununla birazcık bir vakit geçireyim bakalım. Yaptığım şey gene umduğum şey değil ama şurada gene şeffaf bir şey görüyorum. Bu da beklediğim şeffaflıkta değil. Biraz farklı yerlere gidip bakacağım. Şu alanı bir değiştireyim. Evet, dediğim gibi burada çok güzel pembelikte taşlar var. Şurada çok hoş bir uçuk pembe. Bazıları da böyle somon rengi. Şu arkada bir şey gördüm. Sanırım burada bir şey. Gene benim turmalin dediğim, turmalin olduğunu zannettiğim bir yapı var. Böyle büyük bir yapı. Bunlar keza aynı şekilde. Ve de şuradaki büyük kütle de o sanırım.
Minik minik şeyler bulabiliyorum ancak kristal yapım hala yok. İçlerinde böyle kırmızı, ops ops. Şurada. Az önce daha bariz bir şey buldum. Çantaya attım işte. Ama gene hoşlandığım şeylerden bir tanesi ama almayacağım. Ondan önce geçmiş gibi.
Şurada bir pırıltı gördüm. Şu yaprak değilse güzel olacak. Şöyle buna bir baktıktan sonra artık en azından şu videomu sonlandıracağım. Bir de şurada bakın, görüyor musunuz? Bu da turmalin. Turmalin parçası. Şunları bir yıkayayım. Sonrasında diğer videomuzda görüşmek üzere diyeyim. Evet, beni çok heyecanlandırmıştı şurası. Şu koyu kısmı. Bu kadar didiklediğim için mi bulamıyorum acaba diyorum bazen. Rahat bırakmak lazım. Sanırım. Eminim videoyu kapattıktan sonra karşıma çıkacak. Tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.